Selamlar, merhabalar. yirmi altıncı simülasyon testi ile beraberiz. Birinci soruyla başlayalım, bakalım ne diyor bize. Metin elindeki cevizleri altı kardeşine aşağıdaki gibi dağıtmıştır. Tüm cevizlerin önce bir bölü üçünü Ayşegül ve Yasemin'e sırasıyla iki ve üç ile doğru orantılı olarak paylaştırmıştır. Ve o zaman Ayşegül iki x, Yasemin de üç x kadar almış olursa bunlar toplamda beş x kadar almış olurlar. Peki tamamının bir bölü üçü beş x ise eğer o zaman tamamı on beş x'tir. beş x'i bunlara verilmiştir. Geriye on x kadar ceviz kalmıştır. Kalan cevizlerin yarısını ise yani on x'in yarısını beş x'e Nükhet ve Elif'e sırasıyla iki ve üç ile ters orantılı olarak paylaştırmıştır. O zaman Nükhet k bölü iki, Elif ise k bölü üç kadar almış olsun. O da eşittir. Paydaları eşitlediğimizde beş k bölü altı olacaktır. O da eşittir beş x ise sadeleştirelim. K eşittir altı x olacaktır. Yani Nükhet'e altı x bölü ikiden üç x kadar ceviz düşecek. Elif'e de iki x kadar ceviz düşecek. Son öncüle gelelim. En son kalan tüm cevizleri ise Emine'ye iki ile doğru, Demet'e üç ile ters orantılı olarak paylaştırmıştır. O zaman Emine'ye iki a kadar ceviz vermiş olsun. Artı bir de Demet'e a bölü üç kadar ceviz vermiş olsun. En son ne kadar ceviz kalmıştı tüm cevizden bu arada? beş x kadar ceviz kalmıştı. Paydaları eşitlediğimizde üç kere iki altı, bir daha yedi a bölü üç eşit olacak. Nereye? beş x'e. O zaman a eşittir on beş x bölü yedi olacaktır. O zaman Emine iki kere on beşten otuz x bölü yedi kadar, otuz x bölü yedi kadar. Demet ise beş x bölü yedi kadar ceviz alacaktır. Şimdi baktığımızda cevizlerin sayısı tam sayı olmak zorunda. O zaman ne olacak? X yedinin katı olan bir sayı olmalı ki Demet ve Emine'ye tam sayıda ceviz düşmüş olsun. Yarım, çeyrek vesaire düşmemiş olsun. Peki x'in alabileceği en küçük değer ne olabilir? E payda da yedi var. O zaman yedi olabilir. Peki en başta elimizde ne kadar ceviz vardı? on beş x kadar vardı. Yani on beş çarpı yediden o da eşittir yüz beş tane ceviz en az olabilir başlangıçta. İkinci soruya geldiğimizde doğal meyve suyu satışı yapan bir işletmede litresi kırk liradan alınan kırk litre şeftali suyunun yüzde ellisi. Tamam. Maliyet ne kadar? kırk çarpı kırktan bin altı yüz lira maliyeti var. Ama en sonunda yüzde ellisi döküldüğü için yirmi litre kalıyor elimizde. Litresi altmış litreden alınan yirmi litre kayısı suyunun yüzde yirmi beşi taşıma esnasında yere dökülüyor. Şimdi bunun maliyeti bize ne kadar? yirmi kere altmıştan bin iki yüz liraya mal oluyor. yirmi litreydi. yüzde yirmi beşi yani dörtte biri yani beş litresi taşıma esnasında dökülüyor. Elimizde on beş litre meyve suyu kalıyor. Bunun üzerine satıcı elinde kalan şeftali ve kayısı sularını karıştırarak Litresini toplam maliyeti fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş kar ile satıyor. Şimdi toplam maliyetimiz ne kadardır? bin altı yüz ve bin iki yüzdü. X'ini topladığımız zaman iki bin sekiz yüz, yüzde yirmi beş kar ile satacaksak çarpı bir de bunun bir bölü dördü kadar kar edeceğiz. Yani eşittir yedi yüz lira kar etmemiz gerekiyor. iki bin sekiz yüz yedi yüz daha o zaman üç bin beş yüz liraya bu meyve suyunu satmalıdır. Peki bu meyve suyunun toplamı kaç litredir? yirmi, on beş daha otuz beş litredir. O da eşittir otuz beş çarpı x liraya satmış olsun litresine. Şimdi otuz beşleri sadeleştirdiğimiz zaman x eşittir yüz olarak elde etmiş oluruz. Yani litresini yüz liraya satmış olmalıdır. Üçüncü soruya geldiğimizde bir yayın evi T Y T, A Y T ve L G S olmak üzere üç tür deneme basmaktadır. Bir hafta boyunca basılan deneme sayıları şekil birdeki gibi daire grafiğinde basılan bu denemelerin satış yüzdeleri ise şekil ikideki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Tamam. Bir hafta boyunca T Y T denemesi üç bin tane basılmış. O zaman burasının sayısı sayı olarak üç bin adettir. Bakın derece olarak demiyorum, sayı olarak diyorum. Ve bir hafta boyunca basılan A Y T denemelerinin sekiz yüz kırk tanesi satılmıştır. Ha. Satış yüzdesi neydi ikinci grafikte? O zaman yüzde kaçı satılmış? Yüzde yetmişi satılmış. O zaman x çarpı x kadar tane basılmış olsun. Çarpı yetmiş bölü yüzü. O da eşittir sekiz yüz kırk tane olacaktır. Sıfırlar birbirini götürsün. seksen dört yedinin on iki katıdır. O zaman x eşittir bin iki yüz olarak elde etmiş oluruz. Yani A Y T denemesi de bin iki yüz tane basılmış olmalıdır. Peki L G S yüz yirmi derece ya, o zaman T Y T ve A Y T toplam kaç derece kalıyor? X'inin toplamı iki yüz kırk derece. Şimdi o zaman basılan L G S denemesi sayısı ne olacak? X'inin toplamının yarısı kadar olacak. üç bin bin iki yüz daha dört bin iki yüz. dört bin iki yüzü ikiye böldüğümüzde o zaman bundan da iki bin yüz tane basılmış olmalıdır. Buna göre bir hafta boyunca basılan T Y T ve L G S denemelerinden toplam kaç tanesi satılmıştır? T Y T kaç tane basılmıştı? üç binin yüzde otuz beşi kadar satılıyor. üç bin çarpı otuz beş bölü yüz. iki tane sıfır gitsin. üç kere otuz beş yüz beş. O zaman bundan bin elli tane satılacaktır T Y T denemesi. L G S'nin de basım sayısı iki bin yüzdü. O zaman iki bin yüz çarpı altmış bölü yüzden sıfırlar birbirini götürsün. altı kere yirmi bir de yüz yirmi altı, yani bin iki yüz altmış tane de L G S denemesi satılmıştır. Topladığımız zaman bin iki yüz altmış ile bin elliyi toplayalım. Burası bir eder, burası üç eder, burası iki eder. Yani iki bin üç yüz on tane deneme satılmış olacaktır. T Y T ve L G S denemesi olarak. Dördüncü soruya geldiğimizde Ayhan, Berkay ve Celil'in yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Doğum yılı en küçük olan Berkay, doğum yılı en büyük olan Ayhan'dır. O zaman yaş olarak en küçük olan Ayhan'dır, yaş olarak en büyük olan Berkay'dır. O zaman Celil de ortadadır. Celil ile Ayhan'ın yaşları farkı, Celil ile Berkay'ın yaşları farkına eşittir. O zaman diyelim ki Ayhan A yaşında olsun, Celil de A artı X yaşında olsun. Bu X'in yaş farkı X kadardır. O zaman Berkay da Celil'den X kadar büyük olacaktır. Yani o da A artı iki x yaşında olacaktır. Ayhan, Celil'in bugünkü yaşına geldiğinde, yani x yıl sonra bu adam A artı x yaşında olacaktır. Bu adam A artı iki x yaşında olacaktır. Bu adam da A artı üç x yaşında olacaktır. Ayhan ile Celil'in o günkü yaşları toplamı, yani iki A artı üç x, Berkay'ın o günkü yaşının yirmi fazlasına eşit olacaktır. O da eşittir. Berkay'ın yaşı A artı üç x bir de artı yirmi fazlasına eşitti. Şimdi x'ler birbirini götürüyor. A'yı da karşıya attığımızda A eşittir yirmi sonucuna ulaşmış oluruz. Peki soru bize neyi soruyor? Buna göre Ayhan'ın şimdiki yaşı kaçtır? E Ayhan'ın şimdiki yaşı A'dır. O da yirmiye eşittir. Beşinci soruya geldiğimizde şurada şöyle bir şeyler söylemiş. Eğer ki elektrikli süpürge ve bu beraber alınırsa elektrikli süpürgeye yüzde yirmi beş indirim yapılıyor. Tamam. Bir hafta boyunca bu mağazadan alışveriş yapan otuz müşteriden yirmi tanesi elektrikli süpürge. Şimdi burada nasıl bir durum var? Sadece elektrikli süpürge alanlar olabilir. Sadece mini el süpürgesi alanlar olabilir. Ya da ikisini alanlar olabilir. O zaman kümemizi çizelim. Şöyle bir küme çizelim. Buna elektrikli süpürge alanlar diyelim. Buna mini el süpürgesi alanlar diyelim. Hepsinin toplamı otuz ya, o zaman buna A, B, C diyelim. A artı B artı C'nin eşittir otuz olduğunu biliyoruz. yirmi tanesi elektrikli süpürge alıyor. O zaman A artı B eşittir yirmi ise C'nin on olduğunu elde ettik bile. yirmi dört tanesi mini el süpürgesi satın aldığında. yirmi dört tanesi mini el süpürgesi alıyorsa o zaman A'nın da altı olduğunu bulmuş olduk. E toplamda otuzdu. O zaman B de eşittir on dört olarak elde etmiş oluruz. Bu mağazanın bir haftalık kazancını soruyor bize. Hem elektrikli süpürge hem mini el süpürgesi satıldığında elektrikli süpürgeye yüzde yirmi beş indirim uygulanıyordu. E yüzde yirmi beş indirim uygulanıyorsa ne kadara satılacak? on iki bin çarpı üç bölü dörtten dokuz bin liraya satılmış olacak bunlar. O zaman altı tanesi sadece elektrikli süpürge almış olur. altı çarpı on iki bin artı bir de on dört tanesi hem elektrikli süpürge hem mini el süpürgesi almış olacak. O zaman dokuz bin dört bin daha ödeyecekler. on üç bin on dört çarpı on üç bin artı bir de on tanesi de sadece mini el süpürgesi alacak. O da on çarpı dört binden kırk bin de buradan gelecek. altı kere on iki de yetmiş iki bin artı on dört çarpı on üç de yüz seksen iki bindir. yüz seksen iki bin artı bir de kırk bin de diğerinden geliyordu. yüz seksen iki bin ile bunu topladığımız zaman iki yüz elli dört, kırk daha iki yüz doksan dört bin lira toplam gelir elde edilecektir. Cevabımız Cizre olur. Altıncı soruya geldiğimizde silindir biçimindeki özdeş üç kap şekildeki gibi kendi aralarında eş olacak biçimde. Bir kere en başta nedir? Kaplar özdeştir. O zaman diyelim ki burası yüz V ise burası da yüz V'dir. Hacmi burası da yüz V'dir. Daha sonra bunlar kendi aralarında ayrıştırmışlar. Bu arada yüz demekten vazgeçiyorum şu an.
Kendi aralarında eş olacak biçimde ölçeklendirildikten sonra üzerlerinde yazılı olan oranlarda tuzlu su ile tamamen dolduruluyor. Sonra bu kaplardan belirli bir miktarda tuzlu su alınıp boş bir kapta karıştırıldığında şekildeki karışım elde ediliyor. O zaman bunlar tamamen dolduruluyor. Sonra bir kısmı dökülüyor. Tamam. Şimdi bakalım burada bir, iki, üç, dört var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı var. Burada da iki var. O zaman on iki V kadar ise hacimleri, diyelim ki on iki V kadar ise buradan ne kadar su dökülmüş? dokuz V kadar dökülmüş. Buradan iki V kadar dökülmüş. Buradansa altı V kadar dökülmüş. Ya da on iki V demeyelim, yüz, bin iki yüz V diyelim. bin iki yüz dememizi engelleyen bir şey yok. O zaman buradan dokuz yüz V kadar dökülmüş olacak. Buradan iki yüz V kadar dökülmüş olacak. Buradansa altı yüz V kadar dökülmüş olacak. Buranın tuz oranı ne kadardır? yüzde üç. O zaman dokuz yüz çarpı üç bölü yüzden yirmi yedi gram tuz buradan gelecek bu kabın içine. Buradan iki yüzün yüzde dokuzu artı bir de on sekiz gram tuz buradan gelmiş olacak. Artı bir de altı yüzün yüzde biri artı bir de altı gram tuz da buradan kaynaklı buraya gelmiş olacak. E yirmi sekiz, on yedi daha kırk beştir, altı daha elli bir. Yani şu an bu kapta elli bir V kadar, elli bir V kadar tuz var. Peki bu kapta toplam ne kadar karışım var? altı yüz, iki yüz daha sekiz yüz, dokuz yüz daha bin yedi yüz V kadar var. Çarpı bu bin yedi yüz V'nin X bölü yüzü tuzdur. O tuzun miktarı ne kadardır? Eşittir elli bir V kadardır. E V'leri birbirini götürsün. Şuradaki iki sıfırlar birbirini götürsün. on yediyi elli bire böldüğümüzde burada üç kalır elimizde. Yani bütün karışımın, buradaki bütün karışımın yüzde üçü kadar tuz vardır bu karışımın içinde. Yedinci soruya geldiğimizde şöyle şurada bir şeyler söylemiş. Her müşteri bu iki seçenekten sadece birini seçmiştir ve en çok bir porsiyon sipariş etmiştir. Herhangi bir seçenekte istenilen sayıda şiş sipariş edildiğinde şalgam, ezme, ayran ve çiğ köfte gibi ikramlar ücretsiz sunulmaktadır. Her müşteriye seçeneklerine göre ikramlar sadece birer defa ve birlikte verilmiştir. Bu ciğerci müşterilerine bir günde dört farklı ikramdan toplam iki yüz on yedi adet ücretsiz servis yaptığına göre en çok kaç şiş ciğer siparişi almıştır? Şimdi burada parayla alakalı bir şey geçti mi? Hayır. O zaman biz parayla ilgilenmeyeceğiz. Bizim bildiğimiz şey ne? Verilen ikram miktarı. Neyi istiyoruz? En çok kaç tane şiş verilmiş olabilir? E o zaman burada iki tane ikram için dört şiş veriliyor. Şiş bölü ikram oranı burada iki. Burada üç ikram için yedi şiş veriliyor. O zaman buradaki şiş bölü ikram oranı daha fazla. Neyi isteyeceğiz? Urfalı seçeneğinin olabildiğince fazla servis edilmesini isteyeceğiz. O zaman tamam diyelim. Şimdi iki yüz on yedi adet ücretsiz servis yapıyor ya. Adanalı için X tane Adanalı satmış olsun. Y tane de Urfalı satmış olsun.
O zaman Y tane Urfalı sattığında üç Y artı bir de iki X de Adanalı'dan kaynaklı. O da eşittir iki yüz on yedi olmasını istiyoruz. Peki başka ne istiyoruz? Y'nin olabildiğince fazla, X'in olabildiğince az olmasını istiyoruz. Çünkü buradaki şiş bölü ikram oranı daha fazlaydı. E tamam, X'e bir verirsek eğer gene temel kavramlar sorusu gibi karşıya attığımızda iki yüz on beş üçün katı değil. X'e iki verdiğimizde iki yüz on üç üçün katı. O zaman X eşittir iki diyelim. X eşittir iki ise karşıya attığımızda iki yüz on üçü üçe böldüğümüzde yetmiş bir, yani Y eşittir yetmiş bir, X eşittir iki sonucuna ulaşmış olacağız. Sorunun bizden istediği ne? En çok kaç şiş ciğer siparişi alınmıştır? Şimdi yetmiş bir kere yediden dört yüz doksan yedi artı iki kere dörtten sekiz, o da eşittir beş yüz beş tane şiş vermiş olabilir en çok. sekizinci soruya geldiğimizde şekildeki yolda A ile B arası düz yol, B ile C arası yokuştur. A artı B ve B artı C yirmi yedi kilometreymiş, tamam. C noktasındaki bir yaya yokuş yukarı iki kilometre bölü saat, burası iki. Düz yolda dört kilometre bölü saat, buradan giderken dört kilometre bölü saat ya da gelirken gene dört kilometre bölü saat ve yokuş aşağı altı kilometre bölü saat hızla ilerlemektedir. Tamam. C noktasındaki bir yaya önce C B yokuşunu, sonra B A düz yolunu giderek hiç durmadan A B ve B C yollarını kullanarak geri dönüyor. Gidiş ve dönüş toplam on altı saat sürdüğüne göre B C yolunun uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi burası dört ile alakalı, burası altı ile alakalı. O zaman ben buranın uzunluğuna altı A diyelim. Buranın uzunluğuna dört B diyelim. Şimdi neyi biliyoruz? altı A artı dört B'nin eşittir yirmi yedi olduğunu sorunun girişinde vermişti bize. Başka neyi biliyoruz? Yukarı çıkarken altı A yolunu iki hızla kaç saatte alacak? üç A saatte alacak. Artı bir de burayı giderken dört B yolunu dört hızla B saatte alacak. Gelirken artı bir de gene B saatte alacak. Bir de burayı dönerken altı hızla altılık yolu A kadar saatte alacaktır. Şu an dört A artı iki B o da eşittir on altı. Hatta sadeleştirelim. iki A artı B eşittir sekiz sonucunu elde ettik. Şu an elimizde iki tane bilinmeyen var. iki tane denklemimiz var. O zaman burayı dört ile çarparsak eğer buna benzetmiş olacağız. dört ile çarpalım. sekiz A artı dört B o da eşittir otuz iki. Burayı eksiyle çarparsak eğer B'ler birbirini götürecek. iki A o da eşittir beş. A eşittir beş bölü iki yani eşittir iki virgül beş sonucuna ulaşmış olacağız. Peki soru bizden neyi istiyor? B C yolunun uzunluğu kaç kilometredir? B C yolu burasıydı. Yolun tamamı altı A'ydı. altı çarpı beş bölü iki o da eşittir on beş kilometre olarak elde etmiş olacağız.
Dokuzuncu soruya geldiğimizde aşağıda belirli bir oranda şişirilmiş küre şeklindeki plastik bir topun hava eklendiğindeki ve havası alındığındaki durumları verilmiştir. Topların yarıçapları ve hacimleriyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Hava ekleme ve hava alma işlemleri sonucunda topun şekli daima küredir. Tamam. Topun ilk halinin yarıçapı yüzde yirmi arttırılarak şekildeki hava eklenmiş ve hava eklenmiş halinin hacmi ilk hacmine göre yüzde y artmıştır. Tamam. Topun ilk halinin yarıçapı yüzde x azaltılacak şekilde havası alınmış ve havası alınmış halinin yüzey alanı ilk halinin yüzey alanına göre yüzde otuz altı azalmıştır. Buna göre y eksi x farkı kaçtır? Şimdi biz bu topun yarıçapına on A kadar diyelim. Bu arada bu soruda sorunun kopma noktası bunun yarıçapına on A demektir. Eğer ki on A dışında bir şeyler verdiğimiz zaman daha farklı şeylerle uğraşacağız ve o uğraştığımız şeyler bizi işlemlerle uğraştıracak. Tamam, yüz A dediğimizde yarıçapını yüzde yirmi arttırdığımızda ne olacak? Yarıçapı on iki A'ya çıkacak. Peki yarıçapı on A iken hacmi neydi? dört bölü üç pi çarpı on A'nın küpü, yani o da eşittir bin A küp çarpı dört bölü üç pi idi. Peki on ikiye çıktığında ne olacak? dört bölü üç pi çarpı on iki A'nın küpü olacak. O da eşittir on ikinin küpü. on ikinin küpü de bin yedi yüz yirmi sekizdir. A küp çarpı dört bölü üç pi kadardır. Şimdi bunun hacmi ne kadar arttı? binden bin yedi yüz yirmi sekize arttı. Yani binde yedi yüz yirmi sekiz arttı. Yani yüzde yetmiş iki nokta sekiz arttı. Bu da nedir? Y'dir. Tamam. Diğer şekle gelelim. Diğer şekilde ne diyor? Topun ilk halinin yarıçapı yüzde x azaltılacak şekilde havası alınmış ve havası alınmış halinin yüzey alanı ilk halinin yüzey alanına göre yüzde otuz altı azalmıştır. Şimdi normaldeki yüzey alanı nedir? Yüzey alanının formülü dört pi r karedir. dört pi çarpı yüz a kare idi normal yüzey alanı. Peki havası alındığında yüzde kaç azalıyor? yüzde otuz altı azalıyor. E bunu yüzde otuz altı azalttığımızda ne kadar olacak? dört pi çarpı altmış dört a kareye kadar azaltılmış olması gerekiyor. Peki bunu yapmak için ne yapmamız lazım? Normalde bu dört pi çarpı on a kare iken son durumda bu dört pi çarpı sekiz a kare şeklinde olacaktır. Yani ne kadar azalmış olacaktır? on a'dan sekiz a'ya azaltmamız lazım yarıçapını. Yani yüzde yirmi kadar azaltmamız lazım. Şimdi soru bize neyi soruyor? Y'yi bulmuştuk yetmiş iki nokta sekiz diye. X'i de yirmi diye bulduk. O zaman yetmiş iki nokta sekizden yirmiyi çıkarttığımızda elli iki nokta sekiz sonucuna ulaşmış olacağız.
onuncu soruya geldiğimizde bir okul kantini bir kolisinde altmış adet iki yüz mililitrelik paket su bulunan sarı renkli kolilerden ve bir kolisinde elli adet üç yüz mililitrelik paket su bulunan mavi renkli kolilerden satın almıştır. Şimdi X tane sarı koli satın almış olsun. Her birisinde altmış adet su var ve her bir suyun hacmi de iki yüz mililitre. Y tane mavi koli satın almış olsun. Her birinde elli adet su var ve her bir suyun hacmi de üç yüz mililitre. Aldığı sarı renkli kolilerde bulunan suyun toplam hacmi ile mavi renkli kolilerde bulunan suyun toplam hacmi eşittir. O zaman ne diyeceğiz? X çarpı altmış çarpı iki yüz eşittir Y çarpı elli çarpı üç yüz sonucuna ulaşmış oluruz. Sıfırlar birbirini götürsün. altı ile üç sadeleştiğinde burada iki olacak. Yani x çarpı dört o da eşittir y çarpı beş sonucuna ulaşmış olacağız. O zaman x eşittir beş a iken y eşittir dört a sonucunu elde etmiş olacağız. Şimdi o zaman x'in beş a, y'nin ise dört a olduğunu biliyoruz. Kantinin satın aldığı toplam paket su bin beş yüz adet olduğuna göre yani x çarpı altmış artı y çarpı elli o da eşittir bin beş yüz. Alınan suyun toplam hacmi kaç litredir? Şimdi x gördüğümüz yere beş a, y gördüğümüz yere dört a yazarsak eğer x gördüğümüz yere beş a yazalım. beş a çarpı altmıştan üç yüz a artı y gördüğümüz yere de dört a yazalım. dört kere elliden iki yüz a o da eşittir bin beş yüz. Yani beş yüz a eşittir bin beş yüz ise a eşittir üç sonucuna ulaşmış oluruz. Şimdi soru bizden neyi istiyor? Alınan suyun toplam hacmi. E, x tane alınıyordu. A üç ve x de beş a. O zaman on beş çarpı altmış çarpı iki yüz mililitre de sıfır nokta iki litreye eşittir. sıfır virgül iki. Buralar gitsin. on iki kere on beş. on kere on beş yüz ellidir. iki kere on beş de yani burası yüz seksen litre buradan kaynaklı olacak. Artı bir de Y dört A idi. dört kere üç on iki. on iki çarpı elli çarpı üç yüz mililitrede sıfır virgül üç litre olacaktır. beş kere on iki altmış, üç kere altmış da yüz seksen litreyi de bu sulardan almıştır. Yani toplamda üç yüz altmış litre su almış olacaktır. on birinci soruya geldiğimizde şöyle bir şeyler söylüyor. Ve burada birden yüz elliye kadar numaralandırılmış paketler var. Biz neyi istiyoruz? Yusuf, Gamze ve Ali'nin bir paket bir saniyede bir bölüm yer değiştiriyor. Ayrıca bir de Gamze, Ali ve Yusuf kontrol ettiği paket için beşer saniye harcıyorlar. O zaman ne olur? En fazla ürün kontrol etmelerini istiyoruz ya. Gamze ilk olarak birinci ürünü almış olsa, Gamze ilk olarak birinci ürünü ol-, almış olsa beş saniye sonra yani altıncı ürünü de alacaktır. beş saniye sonra on birinci ürünü de alacak. beş saniye sonra on altıncı ürünü de alacaktır. Bu bu şekilde devam edecektir. Nereye kadar? Ta yüz kırk altıya kadar. Peki Yusuf ilk olarak ikinci ürünü almış olsa, ikinci alacağı ürün beş saniye sonra yedi numaralı ürün olacaktır. Üçüncü alacağı ürün on iki olacaktır. Dördüncü alacağı ürün on yedi olacaktır. O şekilde devam edecektir. Ali'nin de ilk aldığı ürün üç numaralı ürünse eğer, bir sonraki alacağı ürün sekiz numaralı ürün olacak. Bir sonrakisi on üç, bir sonrakisi gene on sekiz şeklinde devam edecektir. Şimdi fark ettiyseniz eğer on saniye içerisinde her biri iki tane ürün kontrol edebiliyor. Burada da gene on saniye içerisinde iki tane kontrol edebiliyor. Bu hiç artmayacak mı? Hayır. Çünkü beşer saniye aralıklarla ürün alıyorlar ya. O yüzden her bir onlukta sadece iki tane ürün kontrol edebilecekler. Peki on saniyede toplamda altı ürün kontrol edebiliyorlarsa, o zaman on saniyede altı ürün kontrol edebiliyorlarsa yüz elli saniyede kaç ürün kontrol edebilirler diye soralım. altı kere on altmış, altı kere beş de otuz, yani doksan tane ürün kontrol edebilirler en fazla. on ikinci soruya geldiğimizde boy sırasına göre sıralanmış bir grup öğrencinin santimetre cinsinden boylarının uzunlukları hakkında aşağıdakiler bilinmektedir. En kısa dört öğrencinin boyları birbirine eşit ve boylarının uzunlukları toplamı gruptaki tüm öğrencilerin boylarının uzunlukları toplamının yüzde yirmisine eşittir. Şimdi buraya dört tane öğrenci çizelim. Her birisinin boyu da şimdi bir şey demeyelim. Neyi biliyoruz? Bu yüzde yirmiye eşit. Tamam. Diğerine gelelim. En uzun üç öğrencinin boyları birbirine eşit ve boylarının uzunlukları toplamı gruptaki tüm öğrencilerin boylarının toplamının yüzde otuz beşine eşittir. Şimdi burada bir kere yüzdelikler var. Burada dört öğrenci var, burada üç öğrenci var. Burada yüzde otuz beş, yüzde yirmi gibi şeyler var ya. O yüzden ben buradaki her bir öğrencinin boyuna hem üçün hem onun ortak katı olan otuz A kadar dersem eğer, otuz A kadar dersem eğer boyları toplamı yüz yirmi A kadar olacaktır. Şimdi neyi biliyoruz? yüz yirmi A bütün boyların toplamının yüzde yirmisi kadar. O zaman bütün boylar toplamı ne kadar olacaktır hepsinin? altı yüz A'ya eşit olacaktır. Başka neyi biliyoruz? En uzun üç öğrencinin boyları birbirine eşit ve boyların uzunlukları toplamı gruptaki tüm öğrencilerin boylarının uzunlukları toplamının yüzde otuz beşine eşittir. Evet. Tüm öğrencilerin boyları toplamına altı yüz A demiştik. O zaman altı yüz A çarpı otuz beş bölü yüz diyelim. Sıfırlar birbirini götürsün. altı kere otuz yüz seksen, altı kere beş iki yüz on A'ya da bunların boyu eşit olacak. O zaman bir tane öğrencinin boyu burada yetmiş A olacak. yetmiş A, yetmiş A ve yetmiş A olacak. Şimdi neyi biliyoruz? Bunlar en uzun. En uzun. Başka neyi biliyoruz? Bunlar En kısa. He, diğer öğrenciler nerede olacaklar? Bu aralıkta olacaklar. Soruya bakalım, soru bizden ne istiyor? Buna göre bu gruptaki öğrenci sayısı en az kaçtır? Ha. Öğrenci sayısının en az olması için buradaki öğrencilerin boyları olabildiğince yüksek olmalıdır. Ama yetmişten aşağı olmak zorundalar. Şimdi boyların uzunlukları toplamı ne kadardı? altı yüz A. Burada iki yüz on A var. Burada yüz yirmi A var. Topladığımız zaman üç yüz otuz A. Geriye ne kadar kalıyor? iki yüz yetmiş A boyu ben öğrencilere dağıtacağım. Ve hiçbiri yetmişten büyük olamayacak. Diyelim ki yetmiş olsalardı eğer kaç tane öğrenci olması gerekirdi? iki yüz seksen olsaydı dört, yani üç virgül bir şey öğrenci lazım. Eğer ki boyları yetmiş olsaydı. O zaman burada eğer ki dört öğrenci varsa ve boylar olabileceği en uzun şekilde ise hem hiçbirinin boyu yetmişi aşamamış olacak hem de en az sayıda öğrenci olmuş olacak. O zaman en kısa olan dört öğrenci vardı. Burada da dört öğrenci sekiz. Burada da en uzun olan üç öğrenci vardı. Yani toplamda on bir tane öğrenci olması gerekiyor en az. Yani toplamda en az on bir öğrenci olabilir. Bu soruyla beraber yirmi altıncı simülasyon testinin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde yirmi yedinci simülasyon testi ile beraber olacağız.